Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, kümesimizin en büyük kolisi geldi. Bugün ne geldi? Kanatlı Shop'tan büyük bir koli geldi. Gelin bakalım bu kolinin içinde neler varmış. Çok büyük ve oldukça da ağır bir koli. Şimdi büyük koliler büyük sürprizlerle doludur değil mi? Bakalım bizim sürprizlerimiz neler olacak. Hep birlikte açmaya başlayalım inşallah. Sevemedim yarabbim. O bidi bu bidi bu bidi. Vay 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 vay. Arkadaşlar size şimdi güzel bir şey açacağım. Bakın. Bakın bakın bakın. <laughs> İşte dediğim şey buydu. Geçen videomuzda hatırlarsanız katalogda görüp de istediğim şeyi sonunda aldık. Aha. Bakın. <laughs> İşte bu beni çok sevindirdi. Yakından görmek de ayrı bir güzelmiş. Katalogda göründüğünden daha da güzel bir yapısı var arkadaşlar. Bunu tabii daha sonra detaylı inceleyeceğiz sizlerle. Ben şimdi sadece ürün tanıtımlarını gösteriyorum. Yani açılışlar yapıyoruz. Açılıştan sonra tekrardan sizlerle inceleyeceğiz. Çok güzel yapmışlar ya. Taşıma kafesi. Yani daha çok güvercin için aslında anladığım kadarıyla. Baksanıza ne kadar kaliteli bir şey. Üstten kulpu da var. Şöyle şurada açılıyor herhalde. Aynen öyle. Bunda sadece güvercin değil, her şey taşınır abi. Bir yere götüreceğin zaman bir hayvanı elinde al götür. Bakın şu ön tarafında da dikkatimi çekti. Şöyle bir şey var burada. Bakayım şunu. Güzelmiş. Bu ne biliyor musunuz? Bu suluk. Galvaniz suluk. Şöyle hemen alayım kenarı bunu da. Hepsini vereceğim, hızlıca göstereceğim zaten. Yemliklerimiz. Hem de iki tarz. Şurada büyük bir yemliğimiz var. Yine Galvaniz'den çok güzel bir yemlik arkadaşlar. Buraya bakın. Maşallah. <laughs> Vay maşallah. Yine burada güvercin yemliğimiz daha var. Bundan daha çok güvercinler kolay yiyor. Çok fazla tavuklara gitmiyor bu yemlik. Şöyle o şeyin kapağı bu tepesi şey. Yemlik kapağı. Alalım. Hızlı hızlı alıyorum.
<laughs> Bu da bizim şamandıralı otomatik suluk için. Şu arka donunu da şimdi çıkartacağım. Asmalı bu arkadaşlar. Bunu da bir tane asıp göstereceğim. Bu güvercin tüneyi zaten. Bunu da yine halledeceğiz. Güvercin kümesimizde göstereceğim. Burada da yine güvercin tüneklerimiz var. Güvercinlerimiz için aldığımız böyle bakın. İçinde de bezimiz de var. Yumurta salıp kurt düşsünler diye. Bu da tamam. Şimdi bitmiyor abi. Bu da yine aynı şekilde güvercinler için. Şöyle şunlar da bak. Ay maşallah. Bu da yine yemlik. Koskoca bir yemlik abi. Şimdi diyeceksiniz ya bu kadar yemliği ne yapacağız? Bakın her çeşidi var bu arada. Arkadaşlar gerçekten lazım oluyor. Civcivlere, tavuklara ne lazımsa anlık olarak ulaşmak istiyorum ben. O yüzden de her zaman böyle ürünleri severim. Girip bütün hepsini topladım. Daha yine de bir koli dahamız var. Daha koli gelecek. Bunlar şimdi aldık. Bunlar <laughs> bir göstereyim size. Şu uzun yemli görüyor musunuz? Bakın güvercinlerde daha çok kullanabileceğiniz. Aynı zamanda da tavuklara da çok iyi gidecek. Kalabalık sürülerde muhteşem bir ürün bu da. Şöyle bunu da kenara alıyoruz. Tavuklarım diyeceğiz ne oluyor kardeş. Burada yine büyük bir yemlik gelecek. Bak. Bunların aynı yemliğin küçüğü büyüğü yine var. Derinlemesine. Bakın yemi dökememesi için de şöyle aralarında şeyler var gördüğüm kadarıyla. Çok güzel. Burada yine küçük bir tane daha var. Bu da mınık. <laughs> Evet. Burada büyük bir yemliğimiz var. Tam ondan öncesinde şöyle bu tarafa geçeceğim. Burada bir suluk altlığı var. Böyle sehpalar var. Büyüklüğü ikisi de aynı boyutta gerçi. Yani büyüklü küçüklü. Şu koskoca bir tane yemliğimiz var. Bu çok büyük. Kalabalık sürüler için muhteşem. Arkadaşlar bütün ürünleri dizdim. Her şey tamam. Şimdi de yakından göstereyim. Burada gördüğünüz bütün ürünlerimiz uzun vadede sürekli bana lazım olacak. Tabi bu gördüğünüz bütün ürünlerden de ilerleyen zamanlarda sizlere küçük bir sürprizim olacak tabii ki arkadaşlar. Tek başımıza bir şey yapmayacağız. Koskoca kutumuzu bitirdik. Neler mi var? Güvercin yemliklerimiz var. Bu güvercin yemliklerini tavuklarda da kullanabiliyorsunuz ama daha çok güvercinleriniz kalabalık olduğu zaman çok işe yarayacak ki. Ben hatta bıldırcın falan da koymayı düşünüyordum ya mesela güvercinlerin yanına. Bu yemlikler çok işimize yarayacak.
Buradaki yemliklerimizi de hem civcivler için kullanabileceğiniz hem de tavuklar için kullanabileceğiniz standart, basit, hızlı bir şekilde pratik bir yemlik sistemi. Yıkaması da kolay en azından. Güzel bir şekilde bunun içinden yem de dökemiyorlar. Çok derin olduğu için yapısı falan. Burada yine tavuk yemliğimiz var. Bakın bu daha geniş ve güzel bir yemlik. Tavuklarınıza bundan yedirebilirsiniz. Burada yine çok fazla güvercin ve tavuk için kullanacağınız yemlik çeşitlerimiz mevcut arkadaşlar. Burada bir tane suluğumuz var. Şunlar yine ayaklıklar, bakın bunlar da aslında suluklar, tamam mı? Böyle şeyler koyuyorsunuz böyle, tamam mı? Bunu misal bunları alırsınız, bunu buraya koyarsınız. Üstten bir damacana olur, bir şey olur, bir şekilde ayarlarsınız. Bakın bu bir daha bir küçüğü, bu biraz büyüğü, bu biraz daha oturdu. Damacana koyulabilir bunun üstüne veya da farklı bir ürünü de yine bunun üstüne yerleştirebilirsiniz. Misal. Evet, küçük tüneklerimiz var falan meşmeken. Şimdi burada gördüğünüz bütün ürünlerimizden en beni çok sevindiğim buydu. Geçen en baştaki videomuzda katalogda gördüğüm ve istediğim ürün şimdi elimde arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsini de en azından elimden geldiğince, hepsini demeyelim de sizlerin hoşuna giden birçok ürünü de tek başına inceleyeceğim. Yani kullanıp gözlemleyeceğiz inşallah. Bunu da burada söyleyelim. Sonra demeyin ki ele de böyle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü kutu açılımını bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün bu ürünlerin hepsini de Kanatlı Shop'tan yine aldım. Piyasanın hem çok kaliteli hem de en uygun fiyatıyla satış yapan sitesi orasıydı. Ben yıllardır oradan alıyorum. Halen de oradan almaya devam ediyorum. Haberiniz olsun. Seviyorum sizleri değerli arkadaşlar. Diğer videolara görüşürüz. Tavuklarımız da çok güzel yemiyor ama. Bir de bunların hepsinden bir de yeni bir kutu daha siparişi verdik arkadaşlar. Vereceğim. Yeni sepetlerim var. Yine eksiklerimiz var. Onları da tamamladıktan sonra sizlere tekrardan bir iletişime geçeceğiz. Yani toplu bir kutu açılımı daha gelir yakında. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.